Arkadaşlar, bir önceki videom yarım kalmıştı. Şimdi devamını çekiyoruz. Oyuncak bebeklerin bebekleri havuzda yüzüyor. Yüzüyorlar. Benziyorlar, benziyorlar, benziyorlar. Tamam. Sana da dinozorunu atalım. Al bakalım. Cıp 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 cıp. Şimdi de bu tarafa geçelim. Ay, ıslandı üstümüzde. <laughs> Ben de yüzeceğim. Tamam. <laughs> Çıktı kafası. Tamam, yüz bakalım git. Şöyle bebekler olmasın. <laughs> Abla. Kardeşim. <laughs> Abi senin kucağına geçeceğim. <laughs> Yok kuzen senin. Yok yok senin. Yok yok abinin kucağına daha sıcak. Çocuklar. Efendim. Bize söylemeden siz havuza mı girdiniz? Evet ya. Tamam peki, girin bakalım. Sadece bunu sonra için. Yemek hazırlıyorum. Yemek bitti. Yemek hazır olunca gelin. Tamam teyze. Çünkü annesi yatıyor, çok yorgun. Biraz yüzelim güzel güzel de keyfimizi çıkartalım. Şimdi çıksınlar bakalım.
Yemek hazır çocuklar.
Tamam, geliyoruz. Bakalım. Dur dur. Dur bir dakika. Arkadaşlar şimdi yemek yiyecekler. Ben çorbalarını alalım. Şöyle küçük yumurta. Şunları yumurta diyorum bazenleri, bazenleri de dondurma. Şimdi yumurta yapayım ben. Şimdi yumurta diyeceğim. Heh, tamam. Bunu da alalım. Tamam. Yiyin bakalım siz. Heh. Bak bebekler de yiyor. Ay işte. Düştü arkadaşlar. Onlar da yemek yiyecek. Hadi siz de Bakalım. Nya, nya, çocuklar uyandı. Tamam. Geldim. Hemen. Oo, annesi yemek yiyor diye o çocuğa bile ben bakıyorum ya. Abi burun. Abi burun. Al. Al lütfen. Yine çıktı. Yine çıktı. Arkadaşlar. Yiyorlar şimdi yemeklerini. Hemen tuvaletimi yapmaya gideyim ben. Tamam. Tamam. Şimdi şuraya yemek yedireyim. O biberin acaba bunlar da oldu mu ya? Belli. Arkadaşlar şimdi o bebekleri biberonlarından süt içireceğim. Şey yapıştı ama neyse alırım. Bakalım. Heh, tamam. Ya düştü. Bir şey düşmüş. Hı, aldım kırmızı. Gelin çocuklar. Anne ayakkabılarımızı giymeyi unutmuşuz. Giyip geleceğiz. Tamam çocuklar, ayakkabılarınızı giyin de gelin bakalım. Islanmış. Tamam. Nerede gideceğim? Şimdi. Of, çok tuvaletim geldi. Tuvalet yapayım. Kardeşini uyutmama yardım eder misin? Uyumak bayağı yorgun ama uyuyamıyor. Yardım eder misin? Yardım ederim. Benim çok uykum geldi. Ben uyuyayım, sen uyutmaya çalış kardeşini.
Heh. Ben de yardıma geliyorum. Tamam Tuna. Geldim. Biz de geliyoruz. Tamam gelin. Yemeğinizi bitirdiniz mi siz? Bitirdik. Bitirdik, bitirdik. Tamam o zaman. Biz alacağız şimdi yemekleri. O yemek.
Hapşu. Hapşu. Nasıl kadar?
Bakın. Yo bir tane gibi.
Ama
Şu. <laughs> Aa babam o horluyor. <laughs> Baba horluyor. Horluyorsun, uyan uyan.
Ha? Ne? Ha? Sadece biraz kestirmiştim. Horlamıyorum ben ya. Hiçbir zaman horlamadım.
Horladın. Hem de fena horladın.
İspat et.
Kardeşimi uyutmuştuk, uyandırdın hatta.
İspat edebilir misin peki?
Evet. Şöyle yapıyordun.
Videoyu aldın mı?
Hop yapıyordun, hop yapıyordun, hop.
Hayır, ben hiçbir zaman horlamadım.
Horladın, horladın.
Ben dünyanın en yakışıklı, en düzgün insanıyım.
En yakışıklı olabilirsin ama horladın ya.
O yüzden horlamam. Benim gibi birisi horlayamaz.
Bu tiple o horlanır mı?
Bu tiple horlanmaz işte, onu diyorum ben de. Bu tiple horlanır mı?
Yani horlanır yani.
Neden?
şu yakışıklılıkla.
Benim gibi birisine horlamak yakışmaz ki. O yüzden horlanacak olan ses telleri bile horlamaktan vazgeçer.
<laughs> Horladın ama ya, duyduk gerçekten.
Senin
Bir dakika.
Horluyor. Horladı mı? Horlamadım. Horladı. Ne oluyor?
Hayır, horlamadım. Kandırıyorsunuz beni.
Hayır, kandırmıyoruz yahu. Baba, annem bile horluyorsun dedi.
Yüzlerce kanıt olsa da bir şüphe varsa.
Bakalım ikizime sorayım bakalım. Serra, babam horladı mı? Horladı. Kuzen, horladı mı babam? Horladı. Sen? Horladı. Herkes horladı diyor.
Horlamadım işte.
Kardeşim horladı mı? Horladı, beni uyandırdı. Ha? Kardeşim bile öyle söylüyor.
Yüzlerce şüphe bir araya gelse de bir kanıt etmez.
Ama bak kardeşimi uyandırdın. Horladın, horladın.
Kardeşine sor, horladığımı duymuş mu acaba?
Annem senin bu horlamanla nasıl uyuyor acaba?
Bak işte annen bile uyuyor. Demek ki horlamıyorum. Horlasaydım annen uyuyamazdı.
Uyuyabiliyor muydun? Uyuyamıyordum vallahi. Kalkıyordum, kalkıyordum, bahçeye çıkıyordum. Serinliyordum vallahi. Annem ne diyor?
Peki ne yapabilirim?
Buna bir çare bulalım babacığım.
Sizi evden göndereyim o zaman.
Hayır. <laughs>